Hikaye ibretlik kıssa. ALLAH'IN DEDİĞİ OLUR. Uzun yıllardır bu sevinçli haberi bekliyordu. Sanki ayakları yerden kesilmiş heyecanından uçuyordu. Hemen beyine, annesine, ne bileyim, onun derdini yüklenen herkese bu müjdeli haberi vermeliydi. Hızlı hızlı hastane merdivenlerinden indi. Gördüğü herkese gülümsüyordu. Kapıdaki dilenci çocuğa çıkarıp 20 milyon verdi. Çocuk şaşkınlık içinde gözleri fal taşı gibi açılmış. "Bu çok değil mi abla?" diyebildi. Tebessüm ederek yolun karşısına geçti. Bir taksiye binip doğruca beyinin dükkanına gitti. İçeride müşteriler vardı. Telaşla içeri girince beyi, "Ne oldu Hatice?" dedi. Hatice, "Seninle çok önemli bir konuyu konuşmam lazım. Burada olmaz," deyince, beyi merak içinde onu bir çay bahçesine götürdü. Hatice Hanım, beyini sakinleştirmeye çalışırken kendi içi içine sığmıyordu. "Muratçığım, sakin ol şimdi, sana bir haberim var. Duyunca lütfen heyecanlanıp bağırma." Beyi daha bir meraklanmış ve "Hadi ne olduğunu anlatmayacak mısın?" deyince, Hatice Hanım, sırrını beyinin kulağına fısıldadı. Tırnak işareti, hamileyim. Beyi önce duraksadı, sonra, "Allah'ım, sana şükürler olsun," diye bağırmaya başladı. Adeta çocuklar gibiydi, yerinde